El-Kadir, her şeye gücü yeten demektir. Kadir dilerse yapan, dilemezse yapmayandır. Her şeyi takdir eden, planlı ve ölçülü yapandır. Hiçbir şey onu aciz bırakmaz. İnsan da bu isimden sınırlı olarak nasiptardır. Abdülkerim El-Kuşeyri, Allah'ın kadir olduğu şuurunu taşıyan kimsenin uğradığı haksızlıktan ötürü intikam almaya kalkışmayacağını söyler. Çünkü bu kişinin inancına göre Cenab-ı Hak onun hakkını kendisinden daha etkin bir şekilde alacaktır. Bundan dolayı Allah'tan başka yardımcısı olmayana haksızlık etmekten korkun denilmiştir. Alemde gerçekleşen her olay Allah'ın bilgisi dahilindedir ve onun ol demesiyle meydana gelir. Yeryüzünde her yaprağın düşüşü onun izniyledir. Yine hiçbir dişi onun izni olmadan gebe kalmaz ve hiçbir canlı onun bilgisi dışında doğuramaz. Kainatta gerçekleşen her olay ancak onun dilemesiyle vuku bulur. O iman etmeyen bir kavmin yerine hemen yenisini getirebilecek güçtedir. Dilediğine görülmemiş bir mülk verir, dilediğinden bütün mülkünü çekip alır. İman etmeyen bir kavme azap hiç ummadıkları bir anda ve hiç ummadıkları bir şekilde gelir. Dilerse yeryüzünün tüm bereketini çekip alır, onu kurutur ve üzerinde yaşama dair hiç iz bırakmaz. Dilerse genişliği yeryüzü kadar olan bambaşka bir dünya yaratır. Göklerde ve yerde Allah'ı aciz bırakacak hiçbir kuvvet yoktur. O istediğini istediği gibi yapmaya güç yetirendir. Satürn feleğinin esmalarından olan El-Kadir'in ebced değeri 305, kodu 8'dir. Kod 2, 4 ve 6'lar cemal etki alır, tefrit hal sergiler. Kod 9'lar celal etki alır, ifrat hal sergiler. El-Kadir esmasında doğru algı ve anlayışa sahip olanlar, zikredip tefekkür edenler, istediklerini yapmaya güç yetirir, başladıkları işlerinde başarılı olurlar. Kod 2, 4 ve 6'larda ürkek, saldırgan, sessiz, kendilerini geri çeken, zayıf karakterli, tutarsız, güvenilmez, saman altından su yürüten haller sergiler. Sonuç olarak isteklerine ulaşmaya güç yetiremezler, korku ve dehşet duygularına esir olabilirler. Kod 9'lar celal etkileri neticesinde kin ve intikam duygularına kapılabilirler. Kendilerini beğenmiş, kibirli ve sürekli konuşarak insanların ilgisini çekmeye çalışabilir. Vaktin itidalleriyle erdemleri üzerine hareket etmek iyi gelecektir.